Ejderha alevli çakmak ve metal küllük çok hoş bir kombin değil mi? Bu videoda bu iki ürünü biraz daha tanımana yardımcı olacağım. Ürün üzerindeki baskıları fiber lazer baskı makinemiz ile yapıyoruz ve asla silinmezler. Ürünlerin üzerinde birçok noktada talebin doğrultusunda istediğin özelleştirmeyi yapabiliyoruz ve bu konuda oldukça profesyonel bir firmayız. Çakmak hem pürmüzlü hem normal alevli yanma özelliğine sahip. Öne çıkan bu özelliği kullanıcılar tarafından da çokça beğeniliyor çünkü her türlü hava şartı altında aleve hükmedebiliyorlar. Çakmağın alt kısmında alev ayar butonu da mevcut. Küllüğümüz çevirmeli metal küllük modeli, alt kısmı kaydırmaz bir özelliğe sahip, temizliği oldukça kolay, şık bir üründür. Ürünleri sizlere bu özel kutuda ve böylesi güzel bir hediye paketinde gönderim yapıyoruz. Peki bu iki özel ürünü sizin için ne şekilde özelleştirmemizi istersiniz? Sadece buna karar vererek bizlere WhatsApp, D M ya da web sitemiz üzerinden ulaşıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa bu video altına yorum yaparak veya sosyal medya hesaplarımızdan bizlere iletebilirsiniz. Bu tarz ürün tanıtım videoları çekmemi isterseniz bu videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız beni gerçekten mutlu eder. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.